Herkese selam arkadaşlar. Bugün Oyun yirmi iki Kolik'ten herkese merhaba. Bugün kanalıma hoş geldiniz diyorum. İlk önce şimdi sizlerle birlikte ben video çekmezken beş bin kupa olayım dedim. Neden mi? Sebebi ise e, daha iyi oynanmak için. Tabii. Yani daha fazla kupa kasmamız içindir. Zaten e, en sonki kupamı biliyorsunuz dört binlerdeydi. Ve de beş bin kupa oldum ve de şu an altı bin kupa olmaya çalışacağız. Ve tabii ki bunu uzun video olarak yapmayacağım. Bir otuz dakikalık. Ondan dolayı şimdi başlayalım. Ama öncelikle kulüpte olanlara göstereyim. Şimdi Berat'i Honda diye birisi kulübe katılmış. Onu kıdemli üye rütbesine atlattım. Ha bir de Icardi e, diye birisi gelmiş kulübümüze. Aa, zaten siz anladınız. Geri gitti. Ve de saplamak geldi kulübümüze. Gelin V S atalım dedi. Ne yaptık? Biz de attık. Ama video dışında. Sonra C R yedi geldi. Hiçbir şey yazmadan gitti. Kardeş bari bir şey yazsaydın da. Yani e, o zaman da gitseydin. Böyle de iyiydi. Ama kulübümüze tekrar gelip e, V S yapabilirsin.
I'm sugar and spice.
Zaten e, en yüksek kupası iki binlerde yenilmezlerde. Neden olduğunu bilmiyorum. Neden yenilmezlerde bilmiyorum.
Ama bizimle beraber oynayabilirsin. Yani e, tekrar kulübümüze gelip kulübümüz e, yüksek olduğundan dolayı oynayabilirsin bizimle. Yüksek kupalı olduğundan dolayı. Bu arada e, on bir bin kupa oldu kulübümüz. Siz de gelebilirsiniz. Neyse, üç dakikalık konuşmadan dolayı şimdi başlayalım. Bu arada koltuğu seçtim. Uzun zamandır video çekmiyordum. Videosu dışında videosu dışında uzun zamandır video çekmiyordum. Allah! Aha. Aha hesaplaşmada.
Not the face!
Rico Rico. Hadi gelsene Rico. Gel lan. Aha ettim. Rico gitti.
Prime time, baby.
Ha bu arada arkadaşlar, söylemeyi unuttum sanmayın. O şeyi izledim. Yani e, artık mega kutular on iki Temmuz'da geri dönüyor. Ve de dört Temmuz'da karakter mi geliyor? Neyse. Eğer ki Draco gibi efsanevi karakterleri çıkartmaya çalışıyorsanız hemen e, çıkartın çünkü e, kutular geri dönüyor. Ve de e, kutuların geri gittiği gün ise otuz bir Temmuz. Bunu söylediğimden dolayı gülmek istiyorum çünkü <laughs> otuz bir. Neyse gülmeyeyim.
Ama e, çıkaracağız. Draco'yu çıkardıktan sonra da sonra e, oradan da falan filan da çıkarırız işte. Farklı karakterleri. Mesela e, yeni gelen kar- karakterlerden birisi de gizemli karakterdi. Onu çıkartmaya çalışıyoruz. Karakterin adını unuttum. Yeni ondan dolayı. Yeni ya. Ve de yeni oyun modu gelecek. Yani gelen de gelecek oyuna. Oyuna üç karakter gelecek galiba. Ve de kostümler gelecek oyuna. Çünkü e, o yayını izledim ve de onları gördüm. Neyse, e, sıradaki karakter ise
Flower power! Hello, hello.
Rosa, biraz güçlü. Uzaktan vuramasa da ama güçlü diyebilirim.
Hello, hello, hello.
Ama takım güçsüz.
Don't bother.
Aga Colt gelir falan falan gelir. Geldi. Eksi iki yedim.
Time to take care of the weeds.
Neyse.
This is too easy. Watch out. Here I come.
Aha şöyle sağlam bir karakter. Yanında da buz gibi bir hayvan. Şaka şaka. Yanında da tek hesaplaşma. Giriyoruz.
Brawn and beauty. My mommy!
Eksi üç yedik.
Aga aslında sokacaksın Edgar'ı ama sokamıyor. Alacağım. Diğerimize sokacağım.
Time for trouble.
Sonra olacak. Aa, Nita var.
I'm too good. Nice hit. No mercy. Time for trouble.
Kupam azaldı, kupam azaldı. Düzgün bir karakter lazım. Bu ne? Brock sahilde. Ha, günlük hediyeyi unuttuk. Günlük hediye. Normalde günlük hediyeden bana ne diyecektim de. E işte bunun da e, iyi bir yanı var. Şu Brock mu? Ha, Draco. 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 Ben de e, adlarını karıştırıyorum hep. Neyse savaşçılara girelim. Aga be, indirim yapsalardı alacaktım. Bekleyin bir dakika. Pardon arkadaşlar, bir işim vardı da. Ondan dolayı biraz geciktim. Şu an e, siz bir saniye e, olmuş, yani e, bir saniye gibi olmuş diyebilirsiniz. Yani e, bekleme süresi bir saniye olmuş diyebilirsiniz ama bana göre bir iki dakika sürdü. Neyse şöyle oynaya tıklayacağım ve giriyor. Girdi.
Nice hit. Have mercy.
Ve geberdi.
Too pretty for pain.
Crow'u seçerim. Yanına da Duello.
Give me a beat.
Aha, şuraya da Emz'i seçerim.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Emz kötü demeyin. Emz de iyi.
Still friends.
Valla uzaktan vuran karakter en azından uzaktan yüksek hasar getirmesi lazım bence.
Feel the power of music.
Ve Tick var.
Don't mess with my crew.
Crow.
Hey, watch out! Whoa, whoa, whoa!
Crow kazanmaya geldi.
Hey, watch out!
Tekte yenildin. Hepsi şu Tick yüzünden. Tick karakteri yüzünden. Ay bir yuttuk
And I
yuttuk.
I can finally breathe again.
Abartın siz de.
Like whatever.
Evet arkadaşlar, Tick karakterinden nefret ediyorum bu yüzden.
I smell a rat.
Onların takımındaki Tick otuz beş rank. Bizim takımdaki Tick bombasız.
Don't mess with my crew.
Aha, ayva yedik. Ayva yedik. Bize böyle oluyorsa
Try some zombie by me.
gitti. Gitti. Geriye kalan üç üç milyon.
Time to update my blog.
Yaşayan olmaz be. Abi yok yok yok.
Sonunda
I smell a rat.
uzun zamandır kazanamıyorum. Çok kez kazanamıyorum.
Ready for battle.
Neyse girelim şöyle. Aha arkada da baz var.
Don't mess with my crew.
Bak kardeş yok oldu. Altıma sıçtırdı lan. Aha orada. Gördüm seni. Gördüm seni. Zortun gel. Zortun gel. Adam şaşırtıcı hamle yaptı. Şaşırtıcı hamle yapıyorlar. Gelme. Gelme. Atarım. Atarım bombayı. Atarım. Atarım bombayı. Gelirsen atarım bombayı. Aha zor. Video çekiyorum video. Video. Videodayım. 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 Ve arkadaşlar video bitti. Çok fazla ha, e, eksi yedi kupa. Kupam eksi yedi. Çok fazla. E işte düzgün bir karakterle oynayacağım. Neyse görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.